Hepinize tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Berat. Arkadaşlar bugün size bir arkadaşlar gördüğünüz üzere profil fotoğrafım Nani. Arkadaşlar neden Nani? Çünkü bir dakika arkadaşlar, bir dakika. Gördüğünüz üzere arkadaşlar <laughs> bütün karakterler var arkadaşlar. Yani hepsi çıktı. Gördüğünüz üzere arkadaşlar hepsini çıkardım arkadaşlar bir günde nasıl bir şeysem. Ya Pam'le oynadım. Ne bileyim. Ne bileyim arkadaşlar. Şununla oynadım dakika. Nani ile oynadım. Mortis'le oynadım ama biraz düştüm. Çok düştüm. Bayağı düştüm. Yani Gale'la oynadım. Oynadım işte arkadaşlar. Belki buradan elmas çektim böyle. Artık işte bir tek altın çıkıyor gördüğünüz üzere. Okey, buraya her gün arkadaşlar geliyor. Bildiğiniz gibi arkadaşlar ikinci Brawl Stars'ta arkadaşlar açmıştım arkadaşlar ve sadece 12 tane karakter çıkarmıştık. Önceki bölümde izlemek isteyenler arkadaşlar için kanala gidip izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yani Berat Anıl'ı yazıp arkadaşlar kanala gidebilirsiniz. Bakın çok yakında arkadaşlar. Yani eski YouTube kanalımda, ilk YouTube kanalımda yapacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bugün size beraber yeni gelen skinleri, yeni gelen karakteri, yani yeni gelen yıldız güçlerini tanıtacağız arkadaşlar. 3'e 3 yıldız gücü var. Bunlar arkadaşlar ne demek oluyor? Oyuna gelecek şeyler oluyor arkadaşlar. Bildiğiniz gibi arkadaşlar. Yani arkadaşlar videoyu durdurmuştum arkadaşlar ve videoyu açtığımda arkadaşlar tam da Crow çıkmıştı. Sonra da arkadaşlar Sandy çıktı. Bir dakika durun. Sonra da arkadaşlar videoda arkadaşlar sonra da bir kutudan Sandy çıktı. Bir kutudan bir çıktı. Şöyle olaylar karıştı. Sonra da arkadaşlar bana Sandy bu çıktı arkadaşlar. Şimdi bu Nani de arkadaşlar ikinci dövüşçü. Biliyorsunuz ki oyunda sadece bir tane dövüşçü karakter vardı arkadaşlar. O da Tara'ydı. Şimdi de Nani de geldi arkadaşlar ama bu arkadaşlar diğerlerin profil fotoğrafları kötü arkadaşlar. Ben burada bir tek Nani görüyorum arkadaşlar. Neden Nani'yi görüyorum? Çünkü şu profil fotoğraflarına bakın. Diğerlerinin fotoğraflarına bakın. Ya bu ne? Abi bu ne? Çok kötü bir bok gibi profil fotoğrafı var. Neyse Nani arkadaşlar yani güzel bir karakter. Ya bugün arkadaşlar sizlerle bunları deneyeceğiz. Daha fazla böyle oyun videosu için arkadaşlar like ve yorum abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar zaten arkadaşlar ne bileyim ilk şeyimizle başlayalım arkadaşlar. İlk şeyimiz arkadaşlar Bull'un yıldız gücü. İşte Bull'un yıldız iki tane yıldız gücü vardı. Bildiğiniz gibi arkadaşlar bir tane daha kum taşı arkadaşlar. Bu çok değişik bir yıldız gücü arkadaşlar. Sen de geri Sen de geri püskürtemez, yavaşlamaz ve sersemlemez. Çok saçma bir şey. Bunu arkadaşlar bir deneyelim sizlerle beraber. Bir dostluk maçı. Dostluk maçı açılmadı. Dostluk maçı. Tam açıldı. Ben arkadaşlar buradan arkadaşlar bunun şu skinini alacağım. İlerleyen zamanda yani ilk YouTube kanalım vardı ya arkadaşlar. İsmi de arkadaşlar Berat şeydi. Neydi lan ismi? Berat Arıcan. Arkadaşlar o YouTube kanalına geri döneceğim arkadaşlar ve o YouTube kanalında arkadaşlar ben arkadaşlar anlayamadım arkadaşlar bu yıldız gücünü. Bir çıkayım. İşte siz bunu deneyin arkadaşlar. Yani ben anlamadım. Hiçbir şey anlamadım. Arkadaşlar ikinci şeyimize de geçelim arkadaşlar. İkinci şey arkadaşlar Poco. Poco'ya da geldi arkadaşlar bir tane de yıldız gücü. Bu yıldız gücünü ben çok beğendim arkadaşlar. Bu yıldız gücü arkadaşlar şu. Şu yıldız gücü arkadaşlar. Bu yıldız gücü Poco'nun saldırısı isabet ettiğinde tüm arkadaşlarının yavaşlatma, sersemleme, zehir ve yanma yani etkilerini kurtarır arkadaşlar. Biz seçelim. Seçtim. Ben şu skinini çok seviyorum. Tabii ki de benim zamanımda vardı bu skin. Sonra gitmişti. Öyle bir şey olmuştu. Neden böyle oluyor ya? Evet tamam girdi. Çifte bir gelelim. Bir arkadaşımız zor durumda kalsın. Bir tane Crow'unu zehirlesin. Ben onu şey yapacağım. Kurtaracağım. Arkadaşımız mesela 8000. Bakın. Mesela gidin. Arkadaşımız zor durumda kalsın şimdi. Bakın. Öldü mesela. Abi kim öldürdü onu? Emze öldürdü ya. Hadi ya. Sinirlendi bu. Gel. Şunu bir öldüreyim. Abi ya. İçindeki kardeşimin sesleri gelebilir. Abi sen sersemletin şunu ya. Sersemletecek miyiz? Arkadaşlar bir dakika durun. Abi neden böyle oluyor ya?
Ben bir şey yapamadım arkadaşlar. Yani üzgünüm. Abi neden böyle? Arkadaşlar zaten arkadaşlar siz anladığınızı yapabilirsiniz. Ben arkadaşlar belki de arkadaşlar yalan söylüyor olabilirim. Cidden de yalan söylemiyorum arkadaşlar. İkinci de arkadaşlar şu. İkinci de arkadaşlar Carl. Carl'a da hani şey geldi arkadaşlar, yıldız. Yakıncı dövüş. Dönüş. Carl'ın süper saldırısı siper ve engelleri yıkar. Siper ve engelleri yıkar. Süper saldırısı. Bir deneyelim. Seç. Ben şuradan bir tane skin seçeyim. Yok, şunu seçeceğim. Dostluk maçı kuracağım. Süper saldırı maçı bir deneyeyim. Bak şeyim oldu. Evet şimdi deniyoruz arkadaşlar şuradan. Oha, kuruyor. Arkadaşlar kesinlikle bu yıldız gücünü alalım arkadaşlar. Diğer şeyimize geçelim arkadaşlar. Şimdiki şeyimiz de arkadaşlar Bibi'ninki. Bibi'ye de gelmiş arkadaşlar. Bu da yapış sakız. Bibi'nin süper saldırısını düşmanları 3 saniyede yavaşlatır. Bir deneyelim şunu. Evet arkadaşlar şimdi deneyeceğiz. Düşman da olsun bir. Şurada düşmanım var mesela. Düşmanı vurdum. Yavaşladı mı? Yavaşladı mı onu pek göremedim arkadaşlar ama yerine geçti. Yine de arkadaşlar Mortis'inki eksi 85 yeşilmişsin arkadaşlar. 25 kupa düştü. Burada da arkadaşlar adamız aşırı hızlı. Mortis ileri atıldığında anlarda 0.8 saniyeliğine %30 daha az hasar alır. Şimdi bunu deneyeceğiz. Arkadaşlar geçtik. Gördüğünüz üzere arkadaşlar 840 alıyor. Ki ben bu skin'i aldım. Şöyle bir seni bir böyle öldüreyim. Neyse. Diğerine geçelim arkadaşlar. Diğerine geçelim arkadaşlar. Diğer arkadaşlar Nani. Nani'ye geçeyim arkadaşlar. Nani'nin arkadaşlar sağlığı 10. seviyedeyken arkadaşlar 3360. Hareket hızı normal arkadaşlar. Hasarı 2800. Menzili kısa arkadaşlar. Hasarı 3x980. Menzili uzun arkadaşlar ve doldurması yavaş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buna bakalım. Evet arkadaşlar geçtik arkadaşlar. Şöyle bir tane menzili var arkadaşlar ve 3 tane küçük şey arkadaşlar böyle atıyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ultisini de size göstereceğim arkadaşlar. Güzel bir ultisi var. Şöyle bir vurayım. Vur. Vur. Ah be, öldük.
Evet arkadaşlar, şöyle bir şey. Şöyle bir menzili var arkadaşlar ve böyle arkadaşlar 3 tane küçük bir şey atıyor arkadaşlar. Ultisi de arkadaşlar şöyle bir şey. Küçük bir kafa atıp arkadaşlar böyle yürütüyor. Ben şuradan yürüyorum. Yürüyorum ve buraya kadar gittim. Diğer aksesuar da arkadaşlar aynı şey gibi. Ultisini atınca arkadaşlar daha ultisi bir yere çarpmadan böyle yanına gidiyor arkadaşlar. Öyle bir şey. Şimdi birinci olalım. Diğer şeyimize geçelim. Diğer şeyimiz arkadaşlar Tropical Sprout. Sprout'un ilk skin'i arkadaşlar. Şimdi size bunu göstereceğim arkadaşlar. Güzel bir skin'e benziyor. Ama arkadaşlar 30 gelmek arkadaşlar. Bu dükkana gelince arkadaşlar 30 gelmek. Zaten arkadaşlar 3 gün saati var arkadaşlar. 3 gün sonra gelecek arkadaşlar zaten. Şöyle normal atışları normal. Peki ultisine bakalım nasıl bir ultisi var diye. Öldürme beni. İlk defa da arkadaşlar Sprout oynamıyorum. Ultisine bakalım. Ultisi de normal arkadaşlar ama diğer şeyimize geçelim. Diğer şeyimiz arkadaşlar gördüğünüz üzere Serseri Mortis. Çok güzel bir skin arkadaşlar yani. Oyuna geldi arkadaşlar. Sizlerle beraber size şu ruh toplayıcı şeyle arkadaşlar oynayacağız. Bütün skinleri size göstermeye çalışacağım. İşte bu kalsın. Çifte çifte bir oynayalım. Belki hem birinci oluruz hem de zor oluruz. Ultisini şimdi arkadaşlar size göstereceğim. Ana. Evet arkadaşlar şöyle bir şey var arkadaşlar. Böyle arkasından kum atıyor arkadaşlar. Aksesuar da böyle bir şey. Arkadaşlar ultisi arkadaşlar böyle yuvarlak bir kum atıyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar biz diğer skinimize. Diğer skinimiz de arkadaşlar şurada. Muhafız Rico. Buraya gelecek arkadaşlar. Daha yeni geldi dükkana. 6 gün süresi var arkadaşlar. 6 gün sonra arkadaşlar dükkana geliyor. 7 gün diyelim biz ona. Yani Tropical Sprout gelince arkadaşlar bu gelecek. Şimdi arkadaşlar size göstereceğim. Arkadaşlar şöyle bir menzili var. Atıyor arkadaşlar. Ultisi de arkadaşlar attığı şeylerin daha büyüğü. Öldüm. Neyse. Attığı şeylerin daha büyüğü arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bir diğer şey böyle duraksıyorum arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar şey oluyor. Video uzamasın derken diğer skinimiz arkadaşlar Pam'in ilk skin arkadaşlar. Pam tatilde. Bunu size göstereceğim arkadaşlar. Güzel bir skin gibi. Ama ki ya 80 olacak ya da 30 olacak ya da 150 gem olacak. Ben 80 diye tahmin ediyorum. Şöyle bir atışı var arkadaşlar. Şimdi göstereceğim. Şöyle bir atıyor.
Yani böyle su atıyor. Ultisini de göstermem gerek yok. Diğer skinimiz de arkadaşlar şu. Jackie'nin skin'i arkadaşlar. İnşaatçı Jackie. Bunu da deneyelim arkadaşlar. Hep şey giriyorum arkadaşlar çünkü hep ölmeyeyim diye. Çünkü arkadaşlar bildiğiniz gibi ben noob'um. Video uzayacak olabilir. Uzarsa benim hatam. Böyle bir yürüyelim arkadaşlar. Normal bir şey işte. Ben arkadaşlar bu skin'i alacağınız arkadaşlar ben size Pam tatili ve şu skin'i alacağınızı tahmin ederim. Arkadaşlar göstereceğim şimdi. Şunu almanızı tavsiye ederim. Kötü cini. Biz bunu şeytan diye biliyorduk. Ama kötü yapmış. Neden bilmiyorum. Evil şeytan demek diye biliyordum arkadaşlar ben. Ama kötüymüş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir şey atıyor. Çiçek gibi bir şey. Ultisi de arkadaşlar şimdi şöyle bir şey. Bir videoyu durdurayım ben. Arkadaşlar ultisi de arkadaşlar şöyle bir şey. Gördüğünüz üzere. Neyse ki diğer şey. Diğer şeyimiz arkadaşlar Gale ve Tüccar Gale. Ben arkadaşlar size Gale'ı şöyle bir göstereyim. Çünkü video bayağı bir uzayacak arkadaşlar. 13 dakika falan oldu. 14 dakikaya yetiştirmem lazım bu videoyu. Şöyle bir 5 tane kartopu atıyor arkadaşlar. Ultisini de göstereceğim şöyle. Bakın hem kendisi uçuyor hem de adamı uçuruyor. Şöyle bir şey arkadaşlar. Diğerine geçelim. Şöyle bir şey. Tüccar Gale zaten oyun arkadaşlar. Brawl Pass yolundan alabiliyorsunuz arkadaşlar bu skin'i. İmkansız. Bu da arkadaşlar böyle kum atıyor. Yılanın boku gibi bir şey atıyor. <laughs> Telif yiyormuşum sonra da. Böyle bir şey atıyor kum. Diğer şeyimiz de arkadaşlar Bull. Bull'un skin'i. Gösterdiğim gibi şu skin. Bir deneye tıklayacağım arkadaşlar. Sonra da arkadaşlar şey olacak. Unuttuğum şeyler varsa arkadaşlar yorumlara yazın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle normal atışları ama birazcık daha galiba böyle gerçekçi olmuş. Gerçekçi yapmış. Böyle bir şey de yapıyor arkadaşlar. Neyse. Neyse arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize bakın ve bay bay.